Cimbom'da yeni transfer açıklaması. Galatasaray'ın listesinde yer aldığı belirtilen Auxerre'de forma giyen sağ bek Paul Joly transferi için açıklamalarda bulundu. 24 yaşındaki oyuncu yaptığı açıklamada, düzenli olarak Avrupa kupalarında oynayan kulüplerin size yaklaşması her zaman ödüllendiricidir. Bu benim kariyerimde doğru yolda olduğumu gösteriyor dedi. İlgilerden dolayı memnun olduğunu söyleyen Fransız futbolcu, ilerlemeye devam edeceğim, transfer döneminde benim için neler olacağına bakacağız. Şu anda fiziksel hazırlığıma odaklanmış durumdayım. Hazır olmak istiyorum. Şimdilik Auxerre'deyim ama bu ilgileri duymak her zaman memnuniyet verici ifadelerini kullandı. Fransız basınında yer alan habere göre başarılı sağ bek ile Galatasaray ve Feyenoord'un yanı sıra birçok kulübün ilgilendiği belirtildi. Auxerre'de toplam 58 maça çıkan 24 yaşındaki sağ bek 2 gol ve 14 asistlik performans sergiledi. Aslan Kamara transferinde imzaya yakın. Galatasaray Metz'in genç yıldızı Lamine Camara'nın transferi konusunda büyük bir aşama kaydetti. 20 yaşındaki orta saha oyuncusunun sarı kırmızılı ekibe katılması bekleniyor. Kamara geçen sezon Metz formasıyla sergilediği performansla dikkatleri üzerine çekti. 32 maçta 2 gol ve 5 asistle oynayan genç futbolcunun piyasa değeri 10 milyon euro olarak değerlendiriliyor. Bu başarı birçok büyük kulübün radarına girmesine yol açtı. Galatasaray yönetimi Kamara'nın transferi için yoğun çaba harcıyor ve taraflar arasında son detayların görüşüldüğü belirtiliyor. Ancak kulüplerden henüz resmi bir açıklama gelmediği için transferin kesinleşip kesinleşmediği netleşmiş değil. Sarı kırmızılı taraftarlar genç yeteneğin takıma katılması halinde orta sahada önemli bir güç kazanacaklarını düşünüyor. Transfer dönemi sona ermeden Galatasaray'ın Kamara'yı kadrosuna katıp katamayacağı büyük bir merakla bekleniyor. Cimbom'dan 5 milyon euroluk teklif. Galatasaray 21 yaşındaki sağ bek Festy Ebosele için Udinese'ye teklif yaptı. İşte detaylar. Gelecek sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray sağ bek bölgesi için yoğun mesai harcıyor. Son olarak Gela Due için Rennes'e teklif yapan sarı kırmızılı takım alternatif olarak farklı isimlere yönelmeyi sürdürüyor. Tutto Udinese'de yer alan habere göre sarı kırmızılı takım 21 yaşındaki sağ bek Festy Ebosele için Udinese'ye 5 milyon euroluk resmi teklif yaptı. Haberde genç oyuncu için beklentisi yüksek olan İtalyan ekibinin bu teklifi reddedebileceği yazıldı. Sağ bek transferini ilk kampa yetiştirmek isteyen Galatasaray, İtalyanların vereceği cevaba göre harekete geçecek. Nijeryalı oyuncu Udinese ile toplamda 50 maça çıktı ve 2 asistlik performans sergiledi. Transfermarkt verilerine göre yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri 6 milyon euro olarak gösteriliyor.
Cimbom'da Marcao sesleri. Son dönemde Galatasaray transfer piyasasında hareketli günler yaşanıyor. Sevilla'da forma giyen eski oyuncusu Marcao'nun sarı kırmızılı takıma geri döneceği yönündeki söylentiler giderek artıyor. İddialara göre Galatasaray yönetimiyle Brezilyalı savunmacı arasındaki görüşmeler olumlu ilerliyor ve taraflar anlaşma sağlamak üzere. 28 yaşındaki Marcao Sevilla'da bu sezon istikrarlı bir performans sergiledi ve takımının defans hattında önemli bir rol üstlendi. Güncel piyasa değeri yaklaşık 4 milyon euro olan oyuncu Süper Lig'de Galatasaray formasıyla daha önce 106 maça çıkmış ve taraftarların sevgisini kazanmıştı. İspanyol basınında yer alan haberler ve transfer dedikoduları Marcao'nun Türkiye'ye dönme olasılığını güçlendiriyor. Ayrıca Galatasaray'ın yeni sezonda defans hattını güçlendirmek için yoğun çaba harcadığı ve Marcao'nun da bu planlar içinde önemli bir yer tuttuğu belirtiliyor. Kulüpten yapılan açıklamalar henüz resmi nitelikte olmasa da anlaşmanın çok yakın olduğu yönündeki duyumlar heyecanı artırıyor. Marcao'nun sarı kırmızılı formayla yeniden sahaya çıkması an meselesi. Galatasaray'dan Depay bombası. Hollandalı yıldız forvet Memphis Depay'ın Galatasaray'a transfer olacağına dair haberler futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. İspanyol ve Türk basınındaki kaynaklara göre Depay'ın sarı kırmızılı ekipte anlaşmaya çok yakın olduğu ve transferin önümüzdeki günlerde resmiyet kazanmasının beklendiği bildiriliyor. Geçtiğimiz sezonu Atletico Madrid formasıyla geçiren 30 yaşındaki oyuncu 31 maçta 9 gol ve 2 asistle dikkat çekti. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Depay, Hollanda milli takımında da forvet ve 10 numara olarak görev yapıyor. Galatasaray'ın hücum hattında Icardi ve Mertens gibi önemli isimlere sahip olmasına rağmen Depay'ın transferiyle sarı kırmızılı ekibin hücum gücü daha da artacak. Depay'ın sol kanatta da oynayabilmesi takımın taktiksel esnekliğine katkı sağlayacak. Avrupa'da üst düzey bir kulüpte oynamak istemesi ve Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak olması transferin gerçekleşme olasılığını artırıyor. Ancak şu ana kadar Depay'ın transferiyle ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. Önümüzdeki günlerde bu transferle ilgili net bilgilerin ortaya çıkması bekleniyor. Aslan Amrabat transferinde imzaya çok yakın. Galatasaray, Fiorentina'nın orta saha oyuncusu Sofyan Amrabat'ı kadrosuna katma konusunda önemli bir ilerleme kaydetti. İtalyan ve Türk basınında çıkan haberlere göre iki kulüp arasındaki görüşmeler büyük ölçüde olumlu sonuçlandı. Transferin kısa süre içinde resmiyet kazanması bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Manchester United'da kiralık olarak forma giyen 27 yaşındaki Sofyan Amrabat gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Defansif orta saha mevkiinde oynayan faslı futbolcu, güçlü fiziği, top kapma yeteneği ve oyun kurma becerileriyle biliniyor. Amrabat'ın güncel piyasa değeri yaklaşık 22 milyon euro olarak tahmin ediliyor.
Eğer Galatasaray bu transferi gerçekleştirirse sarı kırmızılı ekibin orta sahasına büyük bir güç katmış olacak. Taraftarlar ise sosyal medyada bu transferin resmileşmesini heyecanla bekliyor. Amrabat'ın menajeriyle Galatasaray yetkilileri arasındaki yoğun görüşmeler transferin gerçekleşme olasılığını oldukça arttırıyor. Bu transfer Galatasaray'ın şampiyonluk hedefine ulaşma yolunda önemli bir adım olacak. Galatasaray yerli transferini bitiriyor. Cimbom Alanyaspor'un yetenekli kanat oyuncusu Oğuz Aydın'ı kadrosuna katmak için girişimlerini hızlandırdı. 23 yaşındaki oyuncunun sarı kırmızılı ekiple büyük ölçüde anlaştığı öne sürülüyor. Transferin kısa süre içinde resmiyet kazanması bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'de sergilediği performansla dikkatleri üzerine çeken Oğuz Aydın 35 maçta 13 gol ve 7 asistle oynadı. Hem sağ hem de sol kanatta görev alabilen genç oyuncu çok yönlülüğüyle dikkat çekiyor. Güncel piyasa değeri 4,3 milyon euro olan Aydın, Alanyaspor formasıyla bu sezonun en gözde isimlerinden biri olarak öne çıktı. Transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmasa da kulübe yakın kaynaklar anlaşmanın tamamlanmak üzere olduğunu bildiriyor. Galatasaray taraftarları Oğuz Aydın'ın transferinin resmiyete dökülmesini büyük bir heyecanla bekliyor. Oğuz Aydın'ın Galatasaray'a transferi kulübün kanat oyuncusu ihtiyacını karşılamak adına önemli bir adım olarak görülüyor. Genç oyuncunun hızı, tekniği ve bitiricilik yetenekleri Galatasaray'ın hücum hattına büyük katkı sağlayacak gibi duruyor. Ayrıca Oğuz Aydın tarzı ve yetenekleriyle yerli Robben olarak gösteriliyor. Halil Dervişoğlu Eyüpspor'a gidiyor. Futbol dünyasında son günlerde dolaşan dedikodulara göre Galatasaray'ın genç oyuncusu Halil Dervişoğlu'nun Eyüpspor'a transferi konusunda önemli adımlar atılıyor. İddialara göre iki kulüp arasında yapılan görüşmelerin olumlu ilerlediği ve anlaşmanın an meselesi olduğu ifade ediliyor.